Evet, e, öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi tabii bu sene aslında senin açından da bizim okurlar olarak bizim açımızdan da önemli bir yıl. E, yazarlıkta ellinci yıl, yaşta yetmişinci yıl. Aslında hesap olarak tabii çok doğru. E, ilk başlangıç, ben biyografine baktığımda e, gördüğüm e, gazetelerde yazarak başlamışsın.
Evet, gazetelerde.
Kısaca ondan bir bahsedelim. E, enteresan geldi bana.
Ya şöyle bir şey tabii, aynı kuşaktanız.
Tabii ki.
Dolayısıyla o dönemin gazetelerinde kültür sanat sayfalarının bir ağırlığı, okur katında da bir kıymeti vardı.
Tabii, muhakkak.
Gazetelerde mesela az bilinen bir hikayedir. O dönem Ankara'da yayımlanan ama Türkiye çapında bilinen bir gazeteydi. Yeni Ortam.
Yeni ortam önemli tabii ki.
Evet. Ve kültür sanat sayfasını Pakize Kutlu yönetirdi.
Tabii, tabii.
Benim ilk yazılarım orada çıktı. Ve o dönem biraz da dönemin rüzgarına kapılmış olsam gerek. Biraz da gençliğin verdiği tafrayla soyadımı atmışım. Sadece Murathan diye gönderiyorum yazılarımı.
Aa evet, onu da soracaktım.
Evet, gönderiyorum.
<laughs> Çok yaşa.
Ee, ilk yazılarım orada çıktı. Gene Seçkin Cılızoğlu'nun e, çıkardığı bir Cumartesi gazetesi vardı.
Ha, onu bilmiyorum.
Hafta sonu gazetesiydi o.
Aa, ilginç.
Bir yandan Tiyatro yetmiş beş, Tiyatro yetmiş altı, yetmiş, onları çıkartıyorlardı.
Dergiler çıkarıyorlardı, evet.
Dergileri çıkartıyorlardı, tiyatro dergilerini.
Tanju Cılızoğlu'yla.
Cumartesi dergisine de ben evde daktilom da yok. Çünkü çocukluğumdan itibaren babamın daktilosunu kullanıyordum. O e, daktilo pert olunca eh, genç öğrenci yeni daktilo almadığı için el yazısıyla gönderiyordum cumartesine.
O zaman mümkün. Dizgi yapıldığı için sonradan, evet.
Evet, evet. Dizgi yapılıyordu ve Ankara'dan mesela sanat haberleri gönderiyorum.
Ha.
Sanatseverler Derneği'nde hangi etkinlik olmuş, kimler katılmış. O el bilemeleri, bir de o dönemin yayın evlerinin, dergi yöneticilerinin gazetelere, dergilere, orada imzası olan gençlere daha pür dikkat yaklaşıyorlardı.
Tabii, tabii, tabii.
Birileri var mı, yeni birileri geliyor mu diye.
Tabii, tabii.
İlk öyle başladı ve edebiyat dergilerinin, sanat kültürü dergilerinin kültür dünyasını ve edebiyat dünyasını iyi yönettiği o dönemde dergiler varlığını duyurmak için, imzanı görünür kılmak için önemli mecralardı.
Tabii ki. Yani dergiden geçmeden olmuyor. Şimdi gençler onu tabii bilmiyorlar.
Evet.
Dergi kalmadı.
Evet.
O zaman için en önemli şey şiir. Peki ilk birikimde mi yayınlandı?
Evet, ilk Murat Belge benim topluca şiirlerimi yayınladı.
Bayağı evet, ben baktım o sayıya tekrar.
Şimdi orada bu kitapta da sözünü ettiğim bir şey var. Ee, Birikim dergisi o dönem başka dergilerden farklı olarak her sayısında bir şairin En az beş on şiirine yer veriyordu.
Tabii, tabii. Yani tek şaire yer veriyor.
Dolayısıyla o, evet, o şair, şiirler ve o şair daha görünür oluyordu.
Evet. Muhakkak. Tabii.
E, Murat Belge'nin de e, şeyi e, filtresini düşünecek olursan orada kitapsız, bilinmeyen bir şair olarak böyle birden topluca görünmenin bir efekti vardı.
Önemli bir çıkış. Tabii. Tabii ki, tabii ki.
E, eski ustalardan da şiir yayınlandı ama genç bir şairin Birikim dergisinde e, yer alması o dönem için ilk defa çıkıyorsun.
Ve ilk defa çıkıyorsun. Çok enteresan. Tabii.
Sonra gene Ankara'da yayınlanan Oluşum dergisinde e, devam etti. Bir, bir sürü dergide gözükmeye başladın. Ancak öyle e, yayın evleri seni kabul ediyordu.
Tabii, tabii ki muhakkak. Ama bir yandan da zaten hani sanat eğitimi olarak ciddi bir eğitim alıyorsun, tiyatro eğitimi alıyorsun.
Evet.
Ee, sonuç olarak da ilk eserin bir tiyatro eseri.
Evet.
Ee, ama süreç içinde ben e, yazıda da belirttim, hatırlarsın, e, şairlik ağır basmış gibi geldi bana.
E, bir şey söyleyeyim sana, tuhaftır.
Ne dersin?
E, yani ilk böyle bütün genç hevesler gibi ortaokul yılında şiiri yazdım dediğin, hatta şarkı sözü yazmaya başlamıştım.
Evet.
on dört yaşındayken yazdığım şarkı sözlerini yıllar sonra bak- bakıyorum. on dört yaşında, hani o dönemin on dört yaşında, bu dönemin on dört yaşı da farklı biliyorsun.
Tabii. Değil. Tabii ki muhakkak.
Ee, onları buluyorum ama edebi yazar olmaya karar verdim. Tamam budur dediğim anda artık şairlik kafamda yoktu.
Hmm.
Neredeyse birdenbire geldi.
İlginç.
Ve etrafta e, ya ne kadar güzel şiirler denince ben kendimdeki cevheri başkalarının uyarısıyla keşfettim.
E ama o daha da önemli bir şey aslında. Tabii.
Yani benim şair hiç yatırımım yoktu şiire.
Evet.
Ee, ilk başladığımda hatta söylerim, e, Eylül ayında Ankara'ya yerleştik ve ben yazar olmaya karar verdiğimde kafamda hikayeci olarak ortaya çıkmak vardı.
Aa.
Ve yetmiş sekiz yılından itibaren evde hala durur. beş altı dosya dolusu Romancının Günlüğü diye bir şey yazmışım. Hatta o zamanlar kağıt pahalı olduğu için çoğu pelur kağıt onların ve tükenmez kalemle yazmışım.
Ha tabii. Çok kullanırdık. Tabii, tabii.
Romancının Günlüğü diye kendimi romana nasıl hazırladığımı anlatıyorum o yazılarda.
İlginç. İlginç.
Sonra birdenbire bir şiirler aldı başı yürüdü.
O biraz da kendiliğinden demek ki geliyor.
Evet.
Belki şiir çok okumaya başladın. O da var.
Belki de o kaynak patladı.
Tabii, tabii ki.
Dil patladı. Dil üstüne düşünüyorsun, edebiyat üstüne. Aslında kendini yatırıyorsun. Ee, yetenek çok kıymetli. Ne yazık ki günümüzde e, yeteneğin kendi başına bir değer olması ya çok abartılıyor, eğitimsiz, çalışma olmadan yetenek sanki hiç değişmez, dönüşmez, kaybedilmez bir şey zannediliyor ya da aşırı e, yükleniliyor ona çalışmaya.
Tabii. Evet. Şimdi bu noktada onu sorayım. Şimdi sen e, Velut, ben velut lafını çok seviyorum.
E, doğru da.
Velut bir yazarsın. Şimdi bu bir çalışma disiplini. Yani seyredecek genç arkadaşlar için de şey olsun diye soruyorum.
Hı.
Yani o çalışma disiplini çalışmadan sırf yetenekli olacak bir şey değil senin yaptığın.
Değil, hayır. Evet.
Yani muhakkak e, gününün birkaç saatini e, yazmaya ayırmak durumundasın.
Evet. Ya el bilemek, tezgahı diri tutmak, kalemini diri tutmak, yakıtını tazelemek, hep bunları e, yineliyorum.
Tabii.
E, yetinmemek, e, en kötüsü oldum, bittim dememek.
Dememek. Tabii ki.
E, bunun bir süreç olduğunu, her yaşın kendi birikimleri ya da kendi eksilmeleriyle geldiğini kabullenerek yeteneğine gözün gibi bakmak kıymetli bir şey.
Evet.
Çünkü yeteneğimize borcumuz olduğunu düşünüyorum ve hep söylüyorum bunu. Bir yandan da e, hani verdiğim örnekler hep aynı şeyler etrafında dönüyor ama e, kendinden erken bir heykel dikmeye kalkmamak.
<laughs> Tabii.
Bu bir süreç.
Ben oldum dersen o da şey tehlikeli.
Evet, bu bir süreç. Çalışarak, üreterek, keyif alarak, e, hayatın nabzını dinleyerek.
Evet.
Yani yazı masasında e, her sabah bir şekilde o yazı masasının başına oturuyorum.
Abi onu soracaktım. Evet.
Çok kıymet verdiğim bir şeydir bu.
Disiplin. Evet.
Hep öneriyorum. Günlük tutun. İstersen o günlükleri üç sene sonra hepsini yırt at.
Evet.
Ama günlük tutmak bir içe bakma disiplinidir. Bir kendini gözden geçirme disiplinidir. Birçok fikrin aklına üşüşmesidir.
Evet.
Yani sen böyle camdan dışarıya da ufuklara da bulutlara bakarken gelmeyen fikirler, sen kağıt üstünde perande at, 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 atarken, sörf yaparken <laughs> ge- gelmeye başlar. Onlara dikkat etmek lazım.
Doğru.
Aynı hatıra tutmak bunun bir parçasıdır. Efendime söyleyeyim, not almak. E, atıver o notları sonra, önemli değil.
Ee, benim anladığım kadarıyla bu leyhatlarında da düşündüm onu.
Evet.
Ee, sürekli not alıyorsun.
E, Not alırım. O notları e, kutulara koyarım, gözden geçiririm. Bazen şey dersin, ya ben bunu niye almışım hatırlamazsın.
Tabii.
Bazen tamamen unuttuğum bir not başka bir anahtarın kapısını açar ama bu kısacası benim özelimde e, yedi yirmi dört mesai demek.
Muhakkak.
Hatta bir türlü de mesleki deformasyon demek. Hani dünya senin için yazılmak için var.
İşkolik oluyorsun.
Ne ise o.
<laughs>
Bir kere zaten çalışkan biriyimdir.
O belli canım.
Ee, hayır, özel hayatımda çok tembelimdir.
O hiç tartışmaya gerek. Ayda.
Hayır, biri, hep söylüyorum, biri kalksa da su istesem derim.
<laughs>
Yani hımbıl derecesinde tembelimdir. Ama bir iş verildiği zaman, sorumluluk verildiği zaman, kendime bir şey biçtiğim zaman, bir görev verdiğim zaman, mesela hayatımın hiçbir döneminde tutumlu bir insan olmadım.
İşle ilgili. Anladım.
Hatta biraz fazla har vurup harman savuran biriyim. Ama diyelim ki bir tane evim var hayatta. O evi yaparken bankadan borç aldım diye tutumlu olmayı öğrendim.
Ya. <laughs> Evet.
Ee, işte biraz şey gibi, e, bana ödev vereceksin.
Ya da ben kendime ödev vereceğim.
Ama öyle an, onu diyecektim. Sen kendine ödev veriyorsun.
Evet, evet. Evet.
Ben öyle anlıyorum.
Evet, evet.
Yani çünkü hani yayın evi veya dostlar ne kadar dese bir yere kadar o insanın naturasıyla ilgili bir şey.
Yok, yok, hayır. Ya işte eserde mesela e, bu anlamadığım özelliklerimden biri, ben tez canlı bir insanımdır. E, fakat işim söz konusu olduğu zaman müthiş bir sabır çıkıyor. Bekletiyorum, dinlendiriyorum. Mesela yaratma sürecindeki heyecan, o anda böyle patlıyorsun, coşuyorsun falan filan.
Tabii.
Bir yandan bir, bir Murathan diyor ki ertesi günü bunu sal. Sal bir çıksın sokağa. Öbür Murathan diyor ki dur daha bunun işi var, biraz demlensin, dinlensin, <laughs> tekrar gözden geçir, tekrar bir saçlarını tara.
Tabii o dinlendirmeye ben de çok şey yapıyorum.
Asıl kıymetli olan şey o.
Çünkü araya zaman girince, soğuyunca şey, o başka gözle bakıyorsun, eleştirel bakabiliyorsun.
Daha net görüyorsun. Evet.
Tabii, tabii o çok önemli, dışarıdan bakma.
Başkasının bir işi gibi görmeye başlıyorsun. Evet.
Tabii sana çok sorulan bir şeydir ama kaçınılmaz bir şey. Şimdi tiyatro, şiir, öykü, roman, şarkı sözü, hmm.
Hı. Hı.
film senaryosu. Şimdi bir yazacağım bir şeyin hangi türe gireceği nasıl belli oluyor? İçsel mi?
Malzeme, malzemeyle konuşuyorsun.
Malzemeyle.
Ee, bunda e, sezginin, içgörünün, e, edebiyat görgüsünün, çok okumanın katkıları olduğu gibi bir malzemeyi dinleyebilme yeteneği de var. Ama o hep teorik donanımla beslenen bir şey. Yani sen e, bir hikaye yakaladığın zaman ya da ben diyelim ki ben kendimi yakalamıyorum. Sen bir hikaye anlatıyorsun. Bu çok iyi bir hikaye olur diyorum.
Evet.
Yani bunu uzatırsan, yayvanlaştırırsan olmaz. Bütün hikaye e, nefesini ölçebilmek. Yani mumu söndürmeden belli tempoyla, aralıklarla o mumu üflüyorsun.
Evet.
E, kimi metinlerin nefesi daha uzundur, kimilerin daha kısadır. E, ve bir türde edindiğin bir terbiyeyi başka bir türe şöyle taşıyorsun. E, ben öykü yazanlara özellikle şunu söylüyorum. Hayatınız boyunca oyun yazmayabilirsiniz ama mutlaka oyun okuyun.
Evet.
Neden? Diyalog yazma en iyi oyun yazarken öğreniliyor.
Ya tabii ki. Tabii.
Ekonomisini öğreniyorsun.
Tabii. Boş laf etmeyeceksin.
Damıtmayı öğreniyorsun.
Tabii.
Çünkü tiyatro yazma, onu da bu arada söyleyeyim, bütün edebiyat disiplini içerisinde en zoru oyun yazmaktır. Zaman sınırlı.
Tabii.
E, ağızdan çıkan lafın bir kerede seyirci katında alımlanması, anlaşılması bekleniyor.
Tabii.
Ve söyleyeceğin her şeyi diyelim ki iki saatlik bir oyunda söyleyeceksin. Aynı zamanda sahne yaratacaksın, hayal gücünü kışkırtacaksın, karakteri tanıtacaksın, karakterin diskurunu öğrenecek.
Hareketler olacak. Tabii.
Yani o bambaşka bir damıtma.
Belki öyle başlama senin açı, açından iyi oldu.
E tabii şey gibi, yani çocukluğumda çok hevesliydim tiyatroya. Hatta e, eğer ortaokul sırasında Ankara'da okudum. O dönem Mithat Paşa Tiyatrosu'nun çocuk tiyatrosu sınavlarına girip kazandım.
Hmm.
E, Eylül'de sahneye çıkacak sanıyordum. Babam Mardin'e dönüyoruz dedi.
Hay Allah! <laughs> Kısmet.
<laughs> O hatıra öyle kaldı. Evet.
<chuckles> Peki şimdi yazdığın türlere bakınca düşündüm, eee, sinemayı çok sevmedin gibi geldi bana.
E, hayır, e, sinemaya ben merhaba dediğim sene sinemanın zaten çok kötü yıllarıydı. Yani sadece e, seks filmleri çekiliyordu.
Hımm. Evet.
E, yani o bana o dönem şunu gösterdi. E, natura olarak, tabiat olarak ben piyasa adamı değilim. Ne duyarlılığımla, ne düşüncemle, ne hayallerimle. Ya tamam piyasa işi filmi yapayım, sonra diğerlerini yaparım düşüncesine kapılmadım.
Evet.
Ee, hep diyorum bana hayatımda hep burnum yardım etmiştir. İyi koku alırım. Ve hayvan, bir orman hayvanı gibi içgüdülerime çok güvenirim.
<chuckles> Güzel. Evet.
Gerçekten öyledir. Ya dedim buradan bana şu anda geçişi yok. Geçit yok. İki şık var. Şöhreti, parayı, sinemayı bu biçimde seçersen bu, bu dükkanı kapatırsın, bu dükkanı açarsın.
Başka bir yere gidersin. Tabii ki.
Ama artık sen o Murathan olmazsın. Bu bir karardı.
Tabii ki.
Ben aynı zamanda bunu hem edebiyatçılığını sürdürüp hem başka işler yapan insanlarda da gördüm. Yani çok fazla reklam filmi çekeyim, işin tekniği öğreneyim, sonra film çekerim diyenlerin çoğunda aslında ruhlarının çoğunu reklam setlerinde kaybettiğini düşünüyorum mesela.
Olmuyor. Vermiş oluyor. Be- ay- ben de aynı fikirdeyim. Yani o reklamdan sinemaya gidemiyorsun.
Bir de tabii onun gramerini taşıyorsun.
Tabii.
Işıklandırması, çerçevelemesi.
Anlayışları var tabii.
Yani bazı filmlerini seyrettiğim zaman reklam filmi çeker gibi çekti diyorsun.
Evet, evet.
E yani bazıları için de mesela çok tiyatrodan geldiyse tiyatro sahnesi gibi e, çekti diyorsun.
Doğru.
Yani bu tür bir türde öğrendiğini diğer türe transfer etmek için hem çok ciddi bir edebiyat bilgisine, görgüsüne sahip olman gerekiyor. Hem de içgörünü geliştirmen gerekiyor.
Evet.
Yani romanda da mesela ben bazı arkadaşlarımla konuşurken şey diyorum. Şu romandaki karakterin şu diyalogunu bana bir kere de okuyabilir misin? Nefesin tıkanmadan, teklemeden yani e,
Tabii. O adam hayatta onu konuşabilir mi?
evet süre olarak gramer tutarlılığı olarak.
<chuckles> Tabii, tabii. Nefes olarak tabii.
E şimdi o tiyatrodan çok öğrendiğim bir şey. Onu nasıl taşıyacağını. Mesela ben şeyi de hep e, ayırırım. Ben hiçbir zaman manzum eser yazmadım tiyatroda.
Hımm.
O da dize yazmayı bilmekle tiyatro repliği yazmayı bilmek arasındaki farktan kaynaklanan bir şey.
Farkı. Evet.
Bazen bazı oyun yazarlarında içinde gizli kalmış şair çıkıyor ortaya.
Şairlik var. <laughs>
Yani şiiri yaz, bir de oyun yaz. Onların ne kadar akraba olursa olsun, mesela şiir ve şarkı sözü için de aynı şey söylesem, bütün akrabalıklarına karşın ayrımlarının bilincinde olman çok önemli.
Muhakkak. Tabii, tabii ki.
Asıl senin e, Üstüne binanı dökecek, e, dikeceğin arsa bu. Bu bilgi.
E işte senin zaten o, yani birçok türde yazıp ama yaptığın her işte de başarılı olman da bence o var.
Hmm.
Yani ayrımı görüyorsun.
İş üstüne <clears throat> düşünüyorsun.
Evet.
Mesela şeyde çok görüyorum. Hani ne yazacağını düşünmekten nasıl yazacağını düşünmeye vakit ayırmadığını bir yazarın anlarım. Malzemenin heyecanına kapılmışsındır.
O çok mümkün.
Söyleme ihtiyacı hem çok kıymetli bir şeydir, sana, seni eser vermek konusunda diri tutar ama o söyleme heyecanına kapılmak sana biçimde, form kazandırmada, içeriği katmanlandırmada, boyutlandırmada ciddi engeller taşıyabilir.
Tabii, tabii. Evet.
Yani zahmetli bir iş, keyfi olmasa çekilecek çile değil.
Muhakkak. Muhakkak. Ama tabii yaratım süreci her zaman keyifli.
Evet, evet.
Yani ben hep onu düşünürüm. İnsan ilk önce kendi için yazıyor. Yani sen beğenmediğin bir şeyi yayınlıyorsan onun hiçbir anlamı yok.
Tabii canım.
Yani laf olsun diye çıkan bir eser olur.
Ya bir de şeye çok inanıyorum ben. Ee, mesela tiyatro için de söylerim bunu. En saf seyirci bile sahnedeki sahiciliki anlar. Onun için entelektüel olmaya gerek yoktur. Metinlerde ne zaman poz kestiğini anlarsın yazarın. <laughs> Aklını beğendiğini, zekasını okşadığını, numara çektiğini, sana tuzak kurduğunu.
Evet. Tabii.
Yani aslında iyi bir yazar olmak sana dünyanın yüklediği bu yüklerden kurtulmayı göze almakla başlayan bir şey.
Evet. Peki şimdi aradan yarım yüzyıl geçti.
Evet.
yirmi yaşındaki Murathan'dan yetmiş yaşındaki Murathan'a geldik. Geriye baktığında, Murathan Mungan'a baktığında nasıl düşünüyorsun?
Fena olmamış ya diyorum. <laughs>
<laughs> Muhakkak. Şimdi bu şeye de, heh.
Ya şöyle bir şey var. Tabii ki e, ne derler, e, her bu tür dönemeçler bir iç muhasebe getirir.
İşte o anlamda da sordum tabii.
Bir dönüp bakma gerektirir. Ama toplamına baktığım zaman mesela e, bir yaştan sonra özellikle keşkelere çok kapılmamak lazım. Yani senin kafana koyduklarınla hayatın sana dayattıkları arasındaki denklem her zaman bizim paşa gönlümüze göre olmuyor.
Yok, tabii.
Türkiye'nin şartları başka türlü olsaydı mesela tiyatroda sahneye oyun koymak isterdim, film çekmek isterdim, sinemaya belki daha çok ilgilenirdim.
Tabii, tabii.
Ama bunun böyle olmadığını bildiğin zaman bana bu kadar çok bir odada bu kadar çok tezgah açmanın böyle bir faydası oldu. Nefesim hiç kesilmedi, nefesimi başka masaya taşıdım.
Ayrı ayrı masalarda mı çalışıyorsun?
Ee, evde üç masam var.
Ha, <laughs> İlhan abi öyle yapardı, İlhan Berk.
Evet, evet. Hayır, şey için bir kere e, arşiv meraklısıyım.
<laughs> Ona geleceğim.
Evet, e, de şeyleri, evet.
<laughs> Burada muhteşem bir arşiv var.
İkincisi de hani yayılarak, aslında normalde benim bir kütüphanede yaşamam gerekiyor. E, ve e, o tür değişikliklerin faydası oluyor. Yani elindeki mesela el yazısıyla yazdığın bir metnini e, çıktıdan okuduğun zaman, hatta bir iki yerde söyledim, e, farklı puntolarda ve farklı e, yazı karakterlerinde çıktı alırım.
Değişir tabii. Ha, o, o bile etkiler diyorsun.
Evet, çünkü ezberi, gözümün ezberini bozuyorum.
Evet. Muhakkak.
O ezber bozulunca, aa, diyelim ki dizgi hatasını da fark ediyorsun.
Tabii. Tabii o göz o kadar ona alışıyor ki çok haklısın.
Alış, ezberinden gidiyorsun sen.
Tabii. Sen yazdığını okudun, aklını okuyorsun aslında.
Yani biz mesela, ben çok dikkatli okurum, redaksiyon çok dikkatli yapılır falan ama sen de kaç yıldır bu işlerin içindesin, bilirsin. Benim bir dizimin, bir kitabımın ikinci baskısında e, emniyeti açık, namlusu temiz dizesi, emniyeti açık, namuslu temiz çıkmış.
<laughs> Bambaşka bir <laughs> O çok oluyor.
Hepimiz ezberden okumuşuz.
Bir de yani mesela kapaktaki hatayı, mesela Murathan Mungan'ın her hali yerine Murathan Murgan'ın yazıyor.
İşte
yüz kişi okuyoruz, sen dahil hiçbirimiz görmüyoruz.
başka. Şimdi zaten ben hayatta bu tür hataları çok önemsediğim için özel bir dikkatim vardır. Ee, küçük bir anekdot anlatayım. Çilek dizisini yapıyorum o zamanlar.
E tabii bir de editörlüğüm var, çok önemli bence.
Evet. Çilek'te şöyle bir şey yapmak istedim. Adını koymayacağız. Sadece bir çilek vinyeti koyacağız.
Evet.
İnsanlar ona çilek kitap mı der, çilekli dizi mi der, çilek bırak onu okur, kendi kendini çoğullandırsın dedi.
Kendi isimlendirsin. Evet.
Artık montaj yapılıyor, sırtına şey yerleştirildi, çilek amblemi yerleştirildi falan.
Evet.
Montaj odasına çıktım, tamamdır dedim, baskıya gidecek. Merdivenleri basamak, merdivenden basamakları inmeye başladım ve birdenbire ne yapılabilir hata? Çünkü Türkiye'de insan ne kadar dikkatli olursa olsun bir başkasının akıl edemeyeceğin bir hatasının kurbanı olabiliyor.
Evet.
Nerede hata yap? Bir yerde hata yapılabilir dedim. Fırladım baskıya gitmeden yetiştim. Çilek meyvesinin vinyeti var ve o vinyetin sağa bakması gerekir. Oysa sola konmuş ve hepimiz onu atlamışız.
Oo.
Vinyeti görünce ikna olmuşuz.
<laughs>
Yani o çileğin sapı, tutamak yeri, onu akıl etmek mesela başka bir dikkat gerektiriyor.
Evet. Ama o işte kaçar. Ama o bu dikkatin demek ki şey yapıyor.
E, tiyatroda da öyledir yani aslında.
Ee, o tiyatro bambaşka bir şey yani.
E, acayip.
Hakim olmak.
Şey, sinemada mesela geçen gün bir e, oyuncu arkadaşımla konuşuyordum. Önemli bir filmde güzel de bir rolde oynuyordu. Çok da güzel bir filmdir o. E, bir Anadolu kasabasında geçen delikanlıyı oynuyorsun.
Muhafazakar bir kesim. Fakat yakın çekimde oyuncu arkadaşımın sol kulağında delik var.
Ya.
Küpeyi çıkarmış ama orayı kapatmamışlar.
Hadi bakalım. <laughs> Delik kalmış. <laughs>
İşte benim dikkatim öyle bir dikkat.
Ne güzel. Şimdi son soru olarak şeyi soracağım. Ee, üretkenlikten de bahsettik. Şimdi önümüzde neler var? Bir romandan söz ediyorsun.
Romanlar var ama hani en kısa vadede iki tane kitap çıkıyor. Bir tanesi geçen yıl yaptığım söyleşileri topladım.
Güzel.
Bir masa ve bir mikrofon önünde çeşitli illerde, kurumlarda yaptığım söyleşilerin bant çözümleri üstünden çalışıp biraz köpürttüğüm metinler.
Evet.
Kitabın adı Masa Mikrofonu.
Ha, güzel.
Çok sevdiğim bir iş oldu. Bitti. Çok ufak tefek işleri var. İkincisi ise gene bir seçki ama her seferinde başka bir yenilik yapmak istiyorum. Kitabın adı Hatırla Sinemaları.
Hmm.
Sinemalar bizim mabedimizdi.
Muhakkak tabii.
Başka bir kuşaktı.
Tabii.
Yani bir filmi beklemenin heyecanı şimdiki kuşağın çok da tatmadığı bir duygu.
Yok tabii.
O sinema mabetleri kapandı, iş hanları oldu, pasajlar oldu.
O akıl almaz bir şey yok olmak.
Hem hatıralarımızın hem kentin hafızasından silinmiş bu binalar etrafında bizim edebiyatımızda yazılmış öykülerden, şiirlerden, denemelerden Hatırla Sinemaları adlı bir seçki yaptım.
Evet. Sinema üzerine. Ha, hayırlı olsun. Ne güzel. Çok güzel.
Ve ilk kez burada bir şey yaptım. Kitap benim bugüne dek yayınlanmamış gene bir sinema etrafında geçen bir öykümle bitiyor.
Ha, <laughs> senden de bir şey olacak.
Evet.
Ne güzel. Hayırlısı olsun. Bekleyeceğiz merakla. Ee, bu söyleşi için çok teşekkür ediyorum.
Umarım seversiniz. Ben çok teşekkür ederim.
Severiz muhakkak.
Çok sağ olun.
Ağzına sağlık. Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler.